Arkadaşlar Instagram'da bir çekilişimiz vardı.
Ha?
Çekiliş video çekiyorum kanka.
Ha.
<laughs>
Ben diyorum ne diyorum?
Deli deli kendi kendime konuşmuyorum. Instagram'da bir çekilişimiz vardı. Çekilişimizi sonuçlandırdık. Kaskı kazanan kişi Denizli'deymiş. Ee, bizzat gittim evinden aldım götürdüm. İstediği kaskı seçti. Bedenini ayarladık. Aldı. Ee, fotoğraflarını çektim zaten. Buraya falan koyarım. Onu ayarladık. Ee, elcik kazanan var. Gene Denizli içinde. Onu vermeye gideceğim. Antalya'dan kazanan oldu. Bursa'dan kazanan oldu. Onları vereceğim. Şimdi Denizli içinden elcik kazananı vermeye gidiyoruz. Elciğini teslim edeceğim. Sonra motorları yıkayacağız. N S iki yüzlü Raider'ı. Bakalım inşallah güzel bir gün olur. Pişmesi yapacağım. Bakalım bir tepkiler neler olacak. Gerçekten mutlu oldum. İnşallah daha güzellerini yapmak nasip olur. İnşallah ihtiyaç sahiplerine ee, böyle tek tek ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Ee, amacım buradan prim kasmak veyahut da şey yapmak değil. Ee, sizin gibi takipçilerim olduğu için gerçekten çok çok şanslıyım. Çünkü ihtiyacı olmayan kimse çekilişe katılmadı.
Ne yapıyor?
Ananın ki.
Orası çocuğu. Alalım aynısı.
Alalım mı aynasını? Arkadaşlar önümüze atlayan Mercedes dayı bir takım kelamlar ederken e, bir durumdan bahsetmek istiyorum. Videolarımızın izleyen e, kişilerin yüzde sekseni abone değil. Abone olup like atarsanız benim için çok iyi bir destek olur. Şimdiden teşekkür ederim. Tekrardan videoya devam edelim. Bu arada e, videoda şey söylüyorum. altmış yaş üstünün trafiğe çıkması gerçekten yasaklanmalı. Hadi gidelim.
Görüşürüz ama ben vururum ben tutarım. Allah görüşürüz amına.
Buralar N S iki yüz seksi duruyor. E tabi bir rider değil de işte. Ne yapalım? Yaptık bir zorunluluk. Çocuğun şu huyunu çok seviyorum ya. Hiç basmıyorum ben.
Pozları.
Vallahi basıyorduk ofa. Yasin düşmedi değil mi?
Hı hı.
Düşmemiş. E çocuk konumu durdurmuş.
Ara.
Arayalım.
Çalıyor.
Ahmet ofa bas kardeş. Ahmet ona bas kardeş.
Utku ona bas ona. <laughs> Alo. Alo, sesim geliyor mu? Alo. Gelen var mı? Ha şimdi geliyor.
Mikrofon kapalı yaptım.
Ee, kardeşim ben cumartesi pazarına geldim ama.
Tamam, ineyim ben o zaman abi.
İyi tamam, burada bekliyorum o zaman ben.
Tamam.
Tamamdır, hadi bekliyorum.
Tamam. Tamam abi, geliyorum hemen.
Tamamdır. E çocuk geliyorum dedi, bekleyeceğiz.
Ahmet ona bas kardeş.
<laughs> Hayır, ses çıkıp duruyor ya.
Trafiğe kapalı alan bas amına.
Trafiğe kapalı alan işte. Şunları ezeyim mi?
<laughs> Ahmet ofa bas kardeş.
Hayır, ön fren kitlemiyor ya.
Motordan memnun musun abi T V S'den?
T V S'den memnunum.
Ben de alacağım inşallah yakın zamanda. Ehliyeti aldıktan sonra.
Şöyle hayırlı olsun. Sakınca var mı abla?
Yok.
Tamam abla. <laughs> Ehliyeti ne zaman alacaksın?
Şubat'ta abi.
Şubat'ta, çok güzel.
Döneceğiz mi? Orada mı gideceğiz sağdan?
Döneceğiz. Şurada Shell var. Shell'e gideceğiz.
yüz otuz bir.
Şop şop. Abla gittikten sonra muhabbet bozuldu.
Aynen ki. Bastı işte. Oh, hadi gidelim. Gerçekten acayip mutlu oldum. Ee, cansınız, iyi ki varsınız. Ama dediğim gibi ailenizle pek izlemeyin çünkü hoş hareketler yapmıyorum. Ee, genel olarak en kötü bir videoda o teker kısmı koyuluyor yani. O yüzden hoş değil, bastığımız, makas attığımız yerler koyuluyor. Böyle tanınmak e, istemem. Özellikle aile açısından. Çünkü biraz terbiyesizliğe giriyor ya. Bir de hani benim oğlum bunları izliyor, bunlara özeniyordur. Özendirmek gibi olmasın. Böyle bir şey de asla özendirmek istemem. Güzel ya. İyi oldu. Şimdi motorları yıkadık arkadaşlar. Şöyle.
Abi parlamış ama.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum?
Çevirecektim olmadı.
Ben çeviriyordum zaten.
Ben daha çok çevireceğim.
Sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Bence Yasin bu ışıklarda istop edecek.
Hadi bakalım.
Yapma.
<laughs> Ne oldu lan?
Kapatacaksan amına koyayım.
Yok oğlum, yokuş yukarı kapatır mıyım?
Ayaklarım çok ağrıyor amına koyayım ya. Ayaklarım.
Benim her yerim ağrıyor amına koyayım. Tek ayak gene iyi. Ne dedim? Ne dedim? <laughs> Dur dur dur. Dur lan basma amına kodum. Yasin?
Haydi amına koyayım.
He?
Yok lan öyle.
Motor mu kaydı diyor?
Umarım.
Bekle geliyorum bekle.
Özlem mi?
Geldim geldim.
Abi dur. Amına koyayım, elim kaydı orada debriyajdan ya. Bayağıdır istop ettirmedim bu. Oldu.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ve yürü yürü.
Yokuşta durduk ya böyle. Muratcan dedim ki şimdi dedim istop ettirecek izle dedim tam.
Ben olmaz, sen demesen olmaz zaten.
<laughs> Tam kalkıyordum bir baktım farlar sende amına. Parlatırız oğlum.
Göt.
<laughs> Gel. Gelsin, kameraya söylemek istediğin bir şey var mı?
Neden? Ha?
Kameraya söylemek istediğin bir şey var mı?
Sarışın zengin milfer bulabilirse satıyor. Artık çalışmaktan bıktım amına koyayım ya.
Arkadaşım bir tane şakırma.
Zengin şöyle seksen doksan yaşında olsa çok iyi olur. Ölmeye yakın.
Kanser.
<laughs> Tümör hastası.
El ayaktan kesilmiş.
Fişe bağlıysa fişi çekilecek hazır olsun. Hemen. Hemen nikah basalım.
Ameliyata seddi dolan.
<laughs> Amına koyduklarım ya.
Ama şaka öyle bir şey denk gelip amına direkt basarım nikah'a. Acıma. Tamam bir tane motor bayi seçerim tamam. Paraya bak amına koyayım ya. Biz boş boşuna çalışıyoruz kaç
<laughs> Kanka bir şey diyeyim mi? Hayaller çok güzel de bir şey eksik amına koyayım.
Evet karı yok.
Denizde bulamazsın.
Pamukkale'de burada bir tane turist. Hem pasaport alırız amına koyayım. Oh please.
Hayallere bak amına koyayım. İtalya'ya gidecek pezevenk.
Almanya'ya gitti oğlum adam az önce amına koyayım.
Alman, Rus, Çin hiç fark etmez. Yaşlı olsun yeter.
Tamam.
Sesim çok çıkıyor lan benim. Millet duymasın sapık derler amına.
Tamam bunu reels açacağım, varsa öyle biri şey yapsın sana.
Evet, varsa numaram hemen sıfır beş. Şaka şaka. Oğlum bir de babam görse amına yarrağı yeriz.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Tamam şaka oldu mu söyleriz ama.
İnşallah babam görmez amına koyayım. Bunun emri yoktur inşallah. Der amına koyayım sapığı atın mahalleden.
Ya.
Tamam video var bak Çinli yapıyor amına koyayım ya.
Şöyle bir şeyler yapayım.
Arada tek parmak gitmez. Üç parmak şöyle. Güzelinde.
Dört parmak amına. Arada yeter mi?
Ne istiyorsunuz oğlum götümden? Ne?
Böyle <laughs> yok yok. Sana iki parmak yetmez de dört parmak.
On parmak var orada. <laughs>
Şey sekiz parmak.
Aç kardeşim kafamı sokacaksın direkt.
Sekiz.
Bir de ikisini de alıyor böyle böyle yapıyor amına koyayım.
Atacağım abi hayatı.
Atayım mı?
At.
Tamam.
Gören görsün amına koyayım. Kimden utanacağız ya? Sikerim amına.
Babası görse açıklayamaz amına koyayım.
Ya görsün amına koyayım ya.
Oğlum senin kız kardeşin var, izlese ne diyeceksin amına koyayım?
Nereden görecek amına koyayım?
<laughs>
Görmez herhalde. En fazla salak mısın sen? Kafam vurur amına koyayım. Ne diyeceğim?
Sen salak mısın lan?
Bugün bile şey dedim. Kasiyer çok güzelmiş falan. Hep buraya dedim. Abi sen salak mısın amına koyayım diyeceğim.
Ne diyor?
Dedim bugün hep buraya A yüz bir geldim ben. Kasiyer çok güzelmiş falan diyorum. Abi sen salak mısın diye. Niye geliyorsun?
Sen salak mısın ama?
Ama harbi kız çok güzel ha. Yarın bir daha gideceğim amına koyayım.
Daha demiş şakırmam ayarı burada şimdi kasyer ayarı başladı amına koyayım.
Şimdi de kas yere yazılıyor amına koyayım. Az sonra eskorta gidecek adam amına koyayım. Hadi gidelim.
Nereye? Karıya mı?
<laughs> Ne dedim? Eskorta gidecek dedim ya. Bu, ge bu gecenin sonunu amına koyayım pavyonda bitirmesi gibi.
Dünden hazır amına koyayım.
Bu gece işte hiç sönmeyecek evde.
<laughs>
Oo.
Nereye gidelim?
Ne bileyim amına nereye gideceğiz?
Gezelim ama.
Ananı sik.
Vurayım mı?
Parmağım acıdı amına koyayım.
Ne, ne sandın oğlum Daniel? Bir dakika, sponsorluk almadım, kes burayı.
Güzel.
Hayır, hayır, siktir.
Oğlum ben taşakla vurdum var çok çok pis ağrıdıydı ya. Amına koyayım kendime gelemedim ya.
Amına koyayım girmediğimiz şey kalmadı. <laughs> Çukur kalmadı amına koyayım.
Oğlum harbiden benim şey keçeler falan patlamamıştır hiç.
Oğlum taşak kadar bir şiştiydi amına koyayım.
İyi, sıkıntı yok ya, akmıyor.
Tövbe estağfurullah. İnşallah bizi biri dinlemiyordur ya. Rezil olacağız amına mahallede.
Wow.
Bir de
Kim dinleyecek amına?
İyi hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidelim?
Aslında ben Pamukkale'ye gidesim vardı.
Ebenin ama bu saatte mi?
Bu saatte nereye gidiyor
Ne var oğlum ya, yaşlı bulur gelir bir tane.
<laughs> Hala taktı oğlum adam milfi amına
abi? Adamın hala derdi amına
Nereye
koyayım.
koyacak ya.
gideceğiz nereye?
Ne alırız amına.
<laughs> Tutun bakayım. Hadi bismillah.
İkinci iPhone alacağım ya. Kaçak amına. Kamerası.
Kaçak.
Bu adamın her şeyi
Sırf kamera için.
Oğlum Şagir Mavi bulacaksın amına koyayım.
kaçık.
Ha doğru. Yurt dışından gidelim.
O zaman orijinal alır amına koyayım.
Tabii oğlum sana ölecek ama fişi çektik mi tamamdır.
Arkada çok güzel bir funk çalıyor. Burada da yılbaşı ağacı var. Tam şurada yapılabilecek bir harekete sahibim. <laughs> Ana. Nereden çıkacağız lan? Dön dön, girme girme. Ne güzel yanladıydım bir amına koyayım. Neyse. Yanlaya yanlaya kral. Kuyruk sürteceğim. Az önce sürtüyordum, çok az kaldı da sürtemedim. Arriba! Uçacağım şimdi ama. Tamam, teker işi bitti, eldivenleri takabiliriz. Işıklara yetişir mi lan eldivenler? Amına bile koyarım ya.
O ne? D G C'ye saplarken lastiği de ısıttım, yeri tutsun diye amına koyayım. Amına koyayım uçuyor ya. Çok güzel oldu makine. Tamam sen önden kal kral. Kral sen önden kalsın. Where are you? Oho! Biraz fark edelim. Acil olsun. Böyle biraz bekleyelim, biraz bekleyelim. Ben daha yeni görüyorum. Ha!
Nasıl sapladım?
E, amına koyayım sonra bir de önden başlıyor.
He?
Bir de önden başlıyor. Bunlar koyduğum yeniliyor.
<laughs> Kanka daha geçtim, ileri gittim, biraz bekledim gelsin diye.
Ben bahsetmiyorum, E D S var diyor.
E D S motoru görmüyor.
Ya o zaman amına koyayım ben bassam ya ben duruyorum amına koyayım.
Oğlum ben boşuna mı basıyorum? <laughs> Dur dur şimdi taşak geçeceğim, moralim bozulsun. Geçin gençler geçin.
Amına koyayım ya.
Kayıttaydım. Yine istobitleri yakaladım. Olacak olacak, öğreneceğim. Şurada bakayım mı? Oradan gelen var, buradan gidelim. Şu çok hoşuma gidiyor ya yapması. İnşallah plakayı sürtmemişimdir. Sadece aşağıya sürtmüşümdür. Bugün böyle biraz takılmalı, hoplamalı, zıplamalı, zıplamalı bir video çektik. Umarım beğendirebilmişimdir sizlere. Ee, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.